Evet, Eyüp Belediye Başkanımız Sayın İsmail Kavuncu Beyefendi, AK Parti Eyüp Belediye Başkan Adayımız Sayın Avukat Remzi Aydın Beyefendi aramıza teşrif ettiler. Evet, Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Adayımız, Başkan Yardımcılarımız, Şoförler Odası Başkanımız, Taksi Durakları Başkanlarımız, meclis üyelerimiz, taksici esnaflarımız ve çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Eyüp Belediye'miz tarafından yapılan kentsel yenilenme çalışması çerçevesinde taksici esnafımız ve halkımızın hizmetine sunulan Eyüp Devlet Hastane Taksi Durağımızın açılış törenine hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Taksici esnafımızın imkanlarının iyileştirilmesi, ikinci yaşam alanları olan yepyeni, daha modern duraklara kavuştuğu bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan siz çok değerli misafirlerimize yürekten teşekkür ediyor ve açılış konuşmaları yapmak üzere Şoförler Odası Başkanımız Sayın Ali Rıza Yavuz Beyefendi ben huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim.
Kıymetli AK Parti İlçe Başkanım, kıymetli Belediye Başkanım, Belediye Başkan adayım, çok kıymetli teşkilat mensubu arkadaşlarım, kıymetli taksiciler, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii İsmail Başkanımız sağ olsunlar. Taksi duraklarımızı birer birer açıyoruz. Bu da kendisi de dördüncü taksi durağımız. İçerisi gayet muntazam, taksicinin rahat edebileceği bir ortam. Böyle ortamları bize kazandırdığı için tekrar belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah yeni belediye başkanımız da bu hizmetlerden bizleri eksik tutmayacaktır. Ondan hiç şüphemiz yok. Hep birlikte taksiciler ve şoför camiası olarak da sizlere destek vermeye devam edeceğiz. Rabbim yeni yerimizde hayırlı uğurlu etsin diyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkürler, sağ olun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli konuklarımız, bu güzel hizmetleri sizlerin destekleri ve teveccühüyle devam ettirecek olan AK Parti Eyüp Belediye Başkan adayımız Sayın Avukat Remzi Aydın Beyefendi ben konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın İlçe Başkanım, çok değerli belediye başkanım, kıymetli dostlarımız, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu yağmurlu ve soğuk günde teşrifleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum.
Arkadaşlar.
Bu tip taksi duraklarının oluşması gerçekten güzel projeler. Eyüp bu anlamda özellikle son 5 yılda değişti ve gelişti, güzelleşti. İnşallah bu trend bizimle beraber 30 Mart'tan sonra devam edecektir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız aramızda AK Parti Eyüp İlçe Başkanımız Sayın Rasim Bozkurt Beyefendiler var. Ben biraz önce anons etmeyi unuttum, kusura bakmayın. Her daim taksici esnafımızın yanında olan ve onları ferah ortamlara kavuşturan çok kıymetli belediye başkanımız Sayın İsmail Kavuncu Beyefendi ben huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim.
Çok saygıdeğer ilçe başkanım,
Arkadaşım öyle fotoğraf çekilmez.
belediye başkanım Remzi Aydın Bey inşallah değerli kardeşimiz.
Kameranın önünde fotoğraf çekilir mi öyle ya?
Çok saygıdeğer partide kardeşlerim, dostlarım, meclis üyelerimiz, mahallemizin komşularımız, taksici esnafı kardeşlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bu çalışmalar aslında Eyüp'ümüzün her tarafında, her mahallesinde yaptığımız değişik hizmetlerin bir yansıması. Ben geldiğimde, göreve başladığımızda özellikle merkez mahallemiz açısından baktığımızda devlet hastanemiz ve çevresi gerçekten o günü unutmadan bugüne baktığımız zaman çok farklı bir atmosfere, farklı bir yapıya kavuştuğunu hepimiz şahit oluyoruz. Özellikle bu civarda yaşayan merkez mahallesi esnaflarımız, komşularımız. Gerçekten devlet hastanesi Sayın Başbakanımızın talimatlarıyla Sağlık Bakanlığımız tarafından İstanbul'da sayılı hastanelerden bir haline geldi. Kapasite olarak da modernize edilmesi anlamında, yenilenmesi, restore edilmesi anlamında da. Tabii onunla yetinilmedi. O çalışma yapılırken burası gerçekten birer, özellikle hastanenin etrafı keşmekeşti. Taksi duraklarından tutun otoparklarına kadar bizim de çok sıkıntı çektiğimiz, düzenlemesinin yapılmak zorunda olduğu bir haldeydi. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş, buradan da ona da büyük bir alkış rica ediyorum. Yaptığı büyük güzel hizmetler var. Sayın Başkanımız talimatlarıyla, bizim arzumuzla, bizim bölgedeki bakış açımızı yansıtacak birlikte bu çevre düzenlemelerini gerçekleştirdik. Ve şimdi nispeten çok daha kullanışlı, çok daha rahat ettiğimiz bir çevre düzenlemesi, bir hastanemiz, etrafının inşallah verimliliği daha fazla insana hizmet edebilecek bir noktaya geldi. Bütün bunlar, bu hizmetler Sizler için, halk için yapılmış ve bu millete hizmet etme noktasından başka hiçbir düşüncesi bulunmayan, başta Sayın Başbakanımız olmak üzere bütün AK Partili belediyelerimizin hizmetleridir. O anlamda da inşallah artık önümüzde çok sayılı günler kaldı. Bu hizmetlerin devam etmesi, bu hizmetlerin artırılarak çıtanın daha da yükseğe konulması anlamında öyle inanıyorum ki sizlerin özellikle taksici esnafımıza çok iş düşüyor. Yapılan çalışmaları Eyüp'te en fazla gören sizlersiniz. Ben bazen dolaşıyorum sokaklarda, baktığım zaman kendi mahallesindeki yapılanları komşularımız görüyor, çevre görüyor. Ama komşu mahalleyi de görebiliyor da bazen biraz daha uzağa Eyüp'ün mahallesi olup olmadığını bile bilmeyenler de var ama hizmetleri görme noktasında da hakikaten anlatmak gerekiyor. Sizler de bütün bu hizmetlerinizi yaparken özellikle esnaf kardeşlerimiz, şoförler odası, cemiyetimiz, üyelerimiz, bundan büyük fırsatlarınız var. Yalnız oturan bir müşteriye anlatacağınız Eyüp'ün nereden nereye taşındığını, İstanbul'un nereden nereye taşındığını çok rahat bir şekilde sizler anlatabilirsiniz. Sizlerden istirhamımız özellikle böyle günlerde, böyle bir dönemde bu yapılan hizmetleri anlatmanız ve kanaatlerinizle olumlu olduğunu düşündüğüm için de inşallah yeni adaylarımıza da, yeni belediye başkanı adaylarımıza da her zaman destek vererek onları inşallah bu hizmet yarışına sokup ve önümüzdeki yıl dönemde de hizmetlerine vesile kılacak seçim sonuçlarını aldırmaya sizlerden özellikle rica ediyoruz esnaf kardeşlerimizden. Çünkü sizler bizim bir noktada dilimiz, bizim bir noktada gözümüz oluyorsunuz. Bizlerin yaptığı çalışmaları en iyi şekilde sizler de bu görevinizi ifade ederken anlatırsınız. Ben yürekten şuna inanıyorum. Hiçbir endişem yok. İnşallah Eyüp'te Remzi Aydın Bey kardeşimiz teşkilatımızın desteğiyle, fedakarlığıyla iyi bir sonuç alınacak ve bizler de ben geçmiş 5 yıla göre çok daha iyi bir belediye başkanlığı yapılacağını da teminatını buradan veriyorum. Öyle de inanıyorum. Ve inanıyorum ki Remzi Aydın Eyüp'te inşallah çok güzel hizmetlere imza atacak. Bir gün bizim getirmiş olduğumuz çıtayı çok daha yukarılara taşıyacak ve benden şahsen daha iyi bir belediye başkanı olacağına yürekten inanıyorum.
O yüzden sevgili kardeşlerim, dostlarım, bugün çok önemli, bugünler çok önemli. Lütfen bu dakikaların, bugünlerin kıymetini bilelim ve bu milleti AK Parti'nin yerel yönetim vizyonundan mahrum etmeyelim. İnşallah da en iyi sonucu Sayın Başbakanımıza bizler de sunmuş olalım. Ben bu taksi duraklarının biz yaptığımız için sayısını daha iyi biliyoruz. Kullananlar belki işte mahallelerde de biliyor olabilirler. Beşincisini açıyoruz. 8'di tahmin ediyorum. Onları da yavaş yavaş açılacak. Ve bunlardan geri kalanlarını da Remzi Aydın yapacak, açacak. Bizi de çağırırsa o zaman biz de geliriz. Çünkü bu hizmetler en iyi şekilde devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Esnaf kardeşlerimize hayırlı bol rızıklar nasip etsin Cenab-ı Allah. İnşallah emeklerimiz zayi olmayacak. Bu milletin yüzü gülecek. Bizler de bu milletin gururuyla her zaman memnun olacağız. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyor. Cenab-ı Allah'a size emanet ediyorum. Allah razı olsun.
Evet, taksi durağı başkanlarımızı da hemen buraya alalım. Evet, taksi durağımız hayırlı uğurlu olsun efendim.